Evet çocuklar, herkese merhabalar. Bugün birlikte sizlerle yeşil soğan ekimini gerçekleştireceğiz. Öncelikle bir kabımızın olması gerekiyor. Dikimini yapacağımız. Yalnız evimizde saksımız yok. Peki ne yapacağız? Saksımız olmadan nasıl dikim gerçekleştireceğiz? Çocuklar bakın, kedimizin içtiği su kabı gibi pet şişelerimiz var. Su şişeleri var marketlerde aldığımız. Onlardan biz kendimize saksı yapılmasını göstereceğiz. Evet çocuklar, şimdi size bu pet şişeden nasıl saksı yaptığımı göstereceğim. Bu konuda büyüklerinizden yardım almanız lazım. Kesinlikle siz yapmayın. Herhangi bir sivri bıçakla bunu tutuyoruz. Şöyle buradan patlatıyoruz. Biraz gürültü çıkartıyor. Kapağı kapalı olması lazım çocuklar kesebilmem için. Dikkatli şekilde anne veya babamız bu işlemi yapıyorlar. Evet, bunu ayırıyoruz. Çocuklar, altında drenaj delikleri bırakmamız lazım diye söylemiştim. Bunlar için de şimdi evimizde saksı yoksa tabii ki bunları gösteriyorum ben. Şimdi kendi ortamdan doğal bir şekilde hem bunu değerlendirmiş oluyoruz hem de geri dönüşümü sağlamış oluyoruz. Çocuklar buradan bunlara da babalarımız veya annemiz deliğini açıyor. Evet, saksımız hazır. Bir de şöyle başka bir türlü daha var saksı oluşturmamız. Evet, şu şekilde alıyoruz. Buradan yarıdan bu tarafa geliyoruz. Bu da geniş saksı oluşturmamız ama pet şişelerimiz zaten çok var. Evet, bunu da şöyle. Evet, bunu da şöyle yanlamasına bir kesit aldık. Bunun içine toprağı doldurup bunu da bir saksı olarak kullanabiliriz. İsterse anne babalarımız çocuklar pet şişeyi bu şekilde de yanlamasına yan tutarak şuradan bir kesit alabilirler. Böyle de yapabilirler anneler veya babalar. Bu da soğan dikimi için daha geniş bir alana sahip olmamızı sağlıyor. Ama çok da gerek yok. Zaten bu pet şişelerden bol miktarda bulabiliyoruz. O yüzden isteyen böyle de yapabilir. Tercih meselesi. Evet çocuklar, şimdi soğanlarımızı saksıya öncelikle dikeceğiz. Bu şekilde marketten aldığım soğanlar. Küçük boylar tercih ederseniz daha iyi oluyor. Verimi daha güzel çıkıyor. Büyükler hem biraz geç yeşil soğan veriyor. Ama bunlar hem erken hem de daha böyle yaprakları güzel oluyor.
Marketten seçtiğimiz soğanların böyle altlarının da köklerinin olduğunu görmemiz lazım çocuklar. Bunları öncelikle bu şekilde seçiyoruz. Bu saksının yarısındaki toprağı aldım ben. Yarı yarıya neredeyse. Şu şekilde çocuklar, bakın bu kök kısmı aşağı gelecek şekilde dikiyorum. Aralıkları bu şekilde olursa yeterli. Arasına toprak girmesi yeterli. Evet, bu kadar. Buna yeter. Şunu biraz daha arasını açalım. Evet çocuklar, öyle bu şekilde sıralıyoruz. Sonra toprağımızı alıp yavaşça bunların etrafını dolduruyoruz. Evet, bunun için ben bir küçük bir kürekten yardım aldım. Siz üzerine dökerek de yapabilirsiniz. Tamamen kapanabilir de üzeri. Sorun değil. Sonra açarız. Evet, bu şekilde kapatıyorum. Sonra şu kafaların olduğu yerleri elimizle hem toprağa bastırarak hem de şöyle. Çünkü buradan filizlenecek çocuklar. O yüzden böyle etrafını hafifçe açıyorum. Birazcık daha toprakta dökebilirsiniz. Evet, saksıyı bu şekilde dikiyoruz. Evet sevgili çocuklar, bu şekilde farklı kaplara da saksılara yerleştirebiliriz. Üzerlerini toprakla kapatacağız. Hepsinin üzerlerini kapatabiliriz. Kapatırken sadece dikkat edeceğimiz başlarının yukarıda olması. Daha önce gösterdiğim gibi kök kısımları aşağı bakacak. Ona dikkat edersek hiç sorun yok. Evet.
Diğerlerini de aynı şekilde kapatabiliriz. Toprağa dokunmak çok güzel çocuklar. Hem vücudumuzun elektriğini alıyor, hem stresimiz gidiyor. O yüzden size her zaman toprakla haşır neşir olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, sulamaya geçebiliriz çocuklar. Sularken şu şekilde toprağımızı ilk seferde can suyunu vermiş oluyoruz. Evet, bu şekilde her yerini eşit bir şekilde sulayacağız. Ve toprağımız kurudukça sulamaya devam edeceğiz çocuklar. Soğan suyu sever. Evet sevgili çocuklar, farklı kaplara diktiğimiz soğanlarımız yaklaşık 15-20 gün sonra bu hale gelecekler. Bunları peki nasıl toplayacağız? Nasıl kullanacağız? Çocuklar, bu yapraklarını görüyorsunuz. Şunlardan uzun olan yaprakların böyle biraz bir karış kadar falan yerden şöyle köke çok fazla yaklaşık olmadığı yerden koparıyoruz. Bu şekilde topladığımız soğanlarımızı salatalarda, özellikle böyle kısıra doğrayıp kısır yapmada kullanabiliriz. Her türlü değerlendirebiliriz. Afiyet olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.